Işık Üniversitesi'nde sürdürdüğümüz eğitimin bazı diğer unsurları var. Klasik bir üniversite eğitimini bütün üniversitelerimiz veriyor. Biz kendimizi onlardan bu ilkelerimizle birlikte ayrıştırıyoruz. Örneğin dönüştürücü öğrenci deneyimi kazandırıyoruz öğrencilerimize. Öğrenmeyi öğretiyoruz ki yarın öbür gün karşılaşacakları kendilerine üniversite sıralarında verilmemiş olan bilgilere gerek duyan problemleri çözebilsinler. Biz kapsayıcı bir üniversite ve kampüs anlayışıyla hareket ediyoruz. Kampüs sadece pasif bir yer, sadece eğitim görülen bir yer değildir. Öğrencinin gelişimine doğrudan doğruya katkıda bulunan bir öğretim aracıdır. O nedenle gerek üniversitemizde gerekse kampüsümüzde kapsayıcı bir anlayışla hareket ediyoruz ve kampüs etkinliklerimiz, sosyal etkinliklerimiz, öğrenci kulüplerinin etkinlikleri öğrencilerimizin daha ileri formasyonlar kazanmasında bize büyük olanaklar sağlıyor. Çevre, toplum ve tarih duyarlılığını öğrencilerimize kazandırıyoruz. Bu içinde yaşadığımız dünyanın temel sorumluluklarından biri. Kaldı ki biz öğrencilerimize genel olarak verdiğimiz eğitimde sorumluluk kavramını önde tutuyoruz. Bu nedenle de sorumlu kaynak tüketimini ve bir o kadar da sorumlu kaynak üretimini öğrencilerimize öğretiyoruz. Takım çalışmasını öğrencilerimize öğretiyoruz. Eğer bir takım çalışması içinde kaynak üretme yetisini kazanmamışsa bir öğrencinin 21. yüzyılda, hatta 22. yüzyılda yeteri kadar başarılı olamayacağını düşünüyoruz. Bunlara bağlı olarak toplumsal değer üretimi de eğitim programlarımız içinde öncelik taşıyan ve öğrencilerimize mutlaka kazandırmak istediğimiz yetiler arasında bulunuyor. Bütün bunlarla birlikte Işık Üniversitesi'nin 21. yüzyılın ve 22. yüzyılın üniversitesi olduğunu, bütün öğrencilerimizin Işık Üniversitesi'ni öncelikle tercih etmeleri gerektiğini bir kere daha vurgulayarak tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.